İstanbul'daki virüs önlemlerine de bakalım. Metrobüslerin ardından metro ve istasyonlarda da dezenfekte çalışmaları başladı.
Her gün 2 milyon kişiyi taşıyan metro ve istasyonlar artık özel bir sıvıyla dezenfekte ediliyor. Gişeler, biletmatikler, istasyondaki koltuklar, duvarlar, yürüyen merdivenler ve metronun içi iğne ucu kalmayacak şekilde dip köşe temizleniyor.
Metrolarda dokunduğunuz bütün noktalar büyük bir titizlikle dezenfekte ediliyor. Virüsün hayatta kalacağının düşünüldüğü her nokta. Bakın bu tutamaçlar her gün milyonlarca kişinin elleriyle dokunduğu noktalar. Demirler, burada gördüğünüz cam kısımlar, oturduğunuz koltuklar ve nereye dokunuyorsanız işte o noktalar ince ince dezenfekte sularıyla temizleniyor.
Her taraf temizleniyor. Genel temizlik yapılıyor ama özellikle yani bu ince temizlik daha da önem veriyoruz.
Ellerin değdiği en ince noktaya kadar dezenfekte yapıyoruz. İçinde dezenfekte ilacı var. Ondan birlikte bezle birlikte
Virüs öldürücü özelliği olan bir ilaç.
Evet.
Dezenfekte sıvısının en büyük özelliği virüs ve bakterilere karşı uzun süre etkili olması.
Özellikle metronun iç tarafında mikroorganizmaların üremesini ve yaşamasını önleyecek bir takım önlemler aldık. Nanoteknoloji kullanarak bunlar içerideki yüzeylerde, insanların elleriyle tuttuğu vesaire yüzeylerde bir katman oluşturarak burada çok uzun süreli olarak koruma sağlıyorlar ve mikroorganizmaların üremesine engel oluyorlar.
Uzmanlara göre alerjiye yol açmayan dezenfekte sıvısı insan sağlığını da olumsuz etkilemiyor.
Bütün dünyanın gündemine bambaşka bir şey oturdu. Bu da bulaşıcı hastalıklar. Bu tabii bir takım oyunu. Burada herkesin üzerine düşen şeyler var. Biz de üzerimize düşenleri yapmak için kolları sıvadık ve ekstra önlemler aldık.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı 590 kişilik ekip metroları günde iki kez temizliyor. Ayda bir kez de özel dezenfektanla tüm metro yıkanacak.
Dünyadan iki farklı kaza görüntüsü.